Herkese merhabalar. Yörük Kızından Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Adım Server. Bu benim YouTube'da ilk videom. Sürçülisan edersem affola. Bugün sizlere kaymak lezzetinde muhteşem kremasıyla çok güzel bir tatlı hazırladım. Yiyenlerden tam not alan çok lezzetli ve hafif bir tatlı. Üstelik yapımı da çok kolay. Hadi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tavaya bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Yarım çay bardağı toz şeker ve kızartılmış tel kadayıf koyuyoruz. Güzelce kavuruyoruz bunu. Dilerseniz normal tel kadayıf da kullanabilirsiniz. Şöyle bir iki tur döndürdükten sonra bir kenara alalım. Uygun bir tencereye bir yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şekeri koyup güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra 1 litre sütü ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıp kaynayana kadar karıştıralım. Kaynayan muhallebimizi bir kenara alalım. Uygun kalıbımıza tel kadayıfını dökelim ve güzelce yayalım. Dilerseniz çay bardağının alt kısmıyla bastırabilirsiniz. Eğer çay bardağının altıyla böyle güzel sabitlerseniz tatlıyı tabağa alma aşamasında çok yardımcı olacaktır. Sizi zorlamayacaktır. Biraz ılıyan muhallebiye bir yemek kaşığı margarin koyup güzelce karıştıralım eriyene kadar. Daha sonra bir kutu sıvı kremaya ekleyelim ve güzelce karıştıralım. İpeksi bir kıvam alana kadar karıştıralım. Bir kat döktüğümüz tel kadayıfın üzerine muhallebiyi dökelim. Güzelce yayalım. Tekrar ikinci kat tel kadayıfımızı dökelim. Ben bu kısımları biraz hızlandırdım sizin sıkılmamanız adına. Ve tekrar ikinci kat muhallebimizi ekleyelim. Kalıbımızı güzelce yayalım.
En son tavada kalan tel kadayıfları da üzerine döküp kalıbımıza bir güzel yayalım. En az 4 saat, ben bir gece beklettim. Buzdolabında dinlendirin güzelce. Dinlensin tatlımız. Uygun bir şekilde dilimleyerek servise hazır hale getirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.